Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde T C P I P modelini inceleyeceğiz arkadaşlar. Geçen derslerimizde işlemiştik biliyoruz O S I referans modelini. Bir de şimdi T C P I P modelinin ne işe yaradığını görelim arkadaşlar. İnternetin tarihsel ve teknik standartları T C P I P referans modelidir arkadaşlar. Bu model Birleşik Devletler, Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bölümü tarafından üretilmiş bir modeldir. Tasarlaşın, tasarlanışının nedeni ise nükleer savaş dahil her türlü şartta sürekli ayakta durabilen bir ağ yapısı istenmesiydi. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bölümü, dünya üzerinde bulunan bakır kablo, mikrodalga, optik kablo ve uydu hattı kullanan farklı iletişim medyaları ile her şartta haberleşmeyi sağlayabilmek istiyorlardı. Bu şartlar T C P I P modelinin tasar-, e, tasarısını oldukça güçleştirdi arkadaşlar. Ancak T C P I P açık standartları olan bir buluştu. Bunun anlamı isteyen herkes kullanmakta özgürdü. Bu da ne yaptı arkadaşlar? T C P I P standartlarının geliştirilmesini hızlandırdı. Çünkü herkes bunu kullanmaya başlamıştı. Şimdi arkadaşlar buraya yazalım. T C P I P referans modeli. Ne demişler arkadaşlar? Application, Transport, Internet, Network Access. Biz bu katmanların bazılarını O S I referans modelinde öğrenmiştik. Application katmanı. Application katmanının Türkçesi neydi arkadaşlar? Yazalım hemen. Uygulama katmanı. Transport, transport taşıma katmanı. İnternet zaten yine internet. Network Access arkadaş ağ erişim katmanı. Ağ erişim katmanı. Görüldüğü gibi T C I, T C P I P modelindeki bazı katmanlarla O S I referans modelindeki bazı katmanların isimleri aynı arkadaşlar. Ancak bu iki modelin katmanları kesinlikle ve kesinlikle birbirine uymazlar. Her iki modelde en çok dikkat çeken farklara sahip olan katman da uygulama, yani Application Layer'dır.
Tasarımcılar T C P I P modelinin uygulama katmanının O S I modelinin oturum ve sunum katmanları gibi tasarladılar. Yani O S I referans modelindeki oturum, sunum ve uygulama katmanları T C P I P modelinde sadece ve sadece uygulama katmanına karşılık gelir. Transport katmanı ise arkadaşlar akış güvenliği, servis kalitesi, akış kontrolü ve hata düzeltme mekanizmalarını sağlıyor. Protokollerden biri yani iletim kontrol protokolü, Transmission Control Protocol yani T C P, ağ haberleşmesinde mükemmel ve esnek güvenlik, iyi veri akış ve düşük hata oranı sağlamakta. T C P bağlantı yönlü bir protokoldür arkadaşlar. Bu protokol segment denen uygulama katman bilgilerini paketler, paketlerken kaynak ve hedef arasındaki diyaloğu sürdürebilir. Bağlantı yönlü haberleşen bilgisayarlar arasında kapalı bir çevre bulunması anlamına gelmiyor. Bu iki bilgisayar arasında dördüncü katmanda herhangi bir zamanda bağlantı kurabileceği anlamına geliyor arkadaşlar. İnternetin amacı T C P segmentlere bölmek ve parçaları başka bir ağa göndermek. Hiçbir bozulmaya uğramadan hedefe ulaşan paketler I P denen özel bir protokolü kullanırlar. I P ve T C P arasındaki ilişki çok önemlidir. I P paketlerinin yönünü gösterirken T C P paketlerde güvenli bir yolculuk sağlar. Network Access katmanı ise arkadaşlar çok karışık, e, bir yapıya sahiptir. Bu katman hem mantıksal hem de fiziksel tüm bileşenlerle ilişkilidir. Tüm ağ teknolojinin ayrıntıların ve O S I modelinin fiziksel ve data link katmanlarını içerir. Yani T C P I P referans modelinde Network Access, O S I referans modelinin fiziksel ve data link katmanlarına karşılık gelir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. O S I referans modelinin fiziksel ve data link katmanları T C P I P referans modelinde Network Access katmanına karşılık gelir.
Bu şekilde arkadaşlar T C P I P referans model katmanlarını göstermektedir. T C P I P model katmanları, T C P I P referans model katmanlarını gösteriyor arkadaşlar bu resim. Uygulama katmanında kullanılan, e, bazı transfer, bazı temel protokolleri arkadaşlar açıklayalım. Ne demiş burada? F T P demiş. F T P File Transfer Protocol demek arkadaşlar. Yani dosya transfer. Dosya transfer protokolü. H T T P ise arkadaşlar Hypertext Transfer Protocol. Yani, e, Türkçe'ye hiper yazı transfer protokolü olarak geçirilebilir. H T T P biz niçin kullanıyoruz arkadaşlar? İnternete bağlanmak için kullanıyoruz değil mi? S M T P arkadaşlar Simple Mail Transfer Protocol. Simple Mail Transfer Protocol. Bu da arkadaşlar Türkçesi basit posta transfer protokolü olarak açıklanabilir. Ama siz bunların Türkçelerini değil İngilizce, İngilizcelerini öğrenin. Çünkü arkadaşlar bunlar İngilizce terimlerdir ve her şey kendi dilinde öğrenilir. Ben burada yalnızca size bilgi olsun diye, genel bilgi olsun diye, e, Türkçelerini söylüyorum. D N S e, Domain Name System arkadaşlar. Domain Name System. Yani alan ismi sistemi. Ayrıca bakın T C P ve U D, e, U D P D N S, e, sistemini ikisi de kullanıyor. T F T P ise arkadaşlar, e, sıradan dosya transfer protokolü. Peki arkadaşlar alta geçtiğimizde T C P, daha önce söylemiştik T C P'nin ne olduğunu. Transmission Control Protokolü, taşıma kontrol protokolü Türkçesi. U D P ise, e, User Datagram Protokolü arkadaşlar. User Datagram Protocol, e, kullanıcı veri protokolü anlamına geliyor. I P'yi zaten hepiniz biliyorsunuz. İnternet protokolü. Altta da internet, LAN, many V LAN, e, many LANs and W A Ns. Ne demek arkadaşlar? İnterneti zaten biliyorsunuz. İnternet, LAN, Local Area Network. Bunu da biliyorsunuz büyük olasılıkla. Local Area Network. Bu önemli arkadaşlar. Local Area Network. E, Local Area Network ne demek? Yerel e, yerel ağ demek arkadaşlar. Yerel ağ olarak çevirebiliriz bunu. Peki arkadaşlar, burada W A N diye bir terim geçmiş. W A N da arkadaşlar Wide Area Network. Geniş alan network arkadaşlar. Geniş alan network'ü. Evet arkadaşlar, bu şekil gördüğünüz gibi biraz incelediğinizde her şeyin açıklandığını göreceksiniz. Nedir arkadaşlar? Şöyle yapabiliriz, değil mi? Bu üç protokol application protokolüne karşılık geliyor. Transport zaten aynı transport protokolüne karşılık geliyor. Network internete karşılık geliyor. Data link ve fiziksel de e, physical'da Network Access protokolüne karşılık geliyor diye anlatmıştık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde bize her şeyi çok daha net bir şekilde anlattı. Peki arkadaşlar, bu T C P I P modeli ile O S I referans modelinin arasında benzerlikler var mı? Elbette var. Mesela her ikisi de katmanlı yapıda arkadaşlar. Her ikisinde farklı görevleri olan uygulama katmanı var. Görüyorsunuz Application Presentation Session. E, T C P modelde ise Application'a karşılık geliyor. Her ikisi de iletim ve ağ katmanlarına sahip arkadaşlar. İletim ve ağ katmanları. İletimden kasıt transport, taşıma ve ağ katmanı. Taşıma arkadaşlar ee, transport, yani network'te transporta iletim de denilebilir, sorun değil. Ve arkadaşlar en önemlisi de e, bu her iki model de ağ profesyonelleri, yani bizler tarafından son derece iyi bir şekilde bilinmelidir. Her ikisi de paket switching yapıya sahiptir. Yani paketler aynı hedefe birden fazla yol kullanarak gidebilir arkadaşlar. Peki arkadaşlar, benzerliklerini işledik. Farklılıkları var mıdır bunların? Farklılıkları elbette vardır.
T C P I P sunum ve oturum katmanlarını beraber uygulama katmanlarında bulundurur. Sunum, oturum ve uygulama katmanlarını, e, uygulama katmanında bulundurur. Burada gösterdiğimiz gibi. T C P I P veri hattı ve fiziksel katmanlarını beraber ağ erişim katmanında bulundurur. Bunu da söylemiştik. Ve tabii ki arkadaşlar T C P I P O S I referans modeliyle aynı görüşme, gözükmesine rağmen daha az katmanı vardır. Sadece ve sadece dört katmanı vardır. Yani daha sadeleştirilmiş bir yapıdadır. Arkadaşlar, biz her ne kadar T C P I P protokolü internet ile beraber büyüse de, e, biz bu sette O S I referans modelini inceleyeceğiz. O S I referans modeli üzerine yoğunlaşacağız. T C P I P referans modeli dersini burada bitiriyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.